Böyle bir hallettik işimizi. İyi olursunuz. Siz orada şurada da yüz seksen tane makine olacak. Yani hem sizin işiniz iyi olur. Yani hem makineleriniz de daha güvenlikli olur.
He.
Cengiz abi. Şunu alacak mısın?
He. Tamam.
Tabii ki TÜİK'ten ilgilendirmiyorum çoğu zaman.
Işıktan etkileniyorsa.
Kahramanmaraş Kuyumcular Odası olarak altı Şubat depreminin hemen akabinde firmalarımızı çalışır hale getirebilmek için özellikle kalifiye elemanlarımız başka illere gitmesinler, açıkta kalmasınlar diye firmalarımız onlara çok özen gösterdi. Çalışamadığı dönemde maaşlarını ve iaşelerini karşıladılar ve şimdi de gördüğünüz gibi depremin hemen üçüncü ayında firmalarımıza belirli bir yer temin ederek çalışmalarını sağladık. Görmüş olduğunuz gibi firmalarımız yüzde yüz kapasitede olmasa bile en azından yüzde yetmiş, yüzde seksen kapasitede çalışmaya başladılar. Ve bunun akabinde şu anki açığı da kapatmak için Aras Otoparkı'nda e, prefabrik olarak böldüğümüz yüz seksen altı iş yerinde bir ay içinde bütün firmalarımız çalışır hale gelecekler ve e, en azından sektörümüzdeki istihdam kaybını önlemiş olacağız. Aynı zamanda hem ilimize hem de ülkemize katma değer sağlayacaklar.